Bu videoda sizle birlikte F B I ve C I A'nin farkını konuşacağız. Aslında işin içerisine sadece F B I, C I A değil başka kurumlar da girecek ama yani N S A'yı falan da bilmeniz lazım ama en azından ya F B I, C I A bunlar çok büyük, uf mega veya bizim M I T'le nasıl kıyaslarız, bunların ne olduğunu bir artık bilelim. Filmlerde, dizilerde bize bir fikir versin isterim. Lakin F B I ve C I A'yı kıyaslamaya geçmeden önce söz veriyorum iyi kıyaslayacağım. İlk önce Amerika'nın yapısını bilmemiz lazım. Çok biraz Amerika tarihini kısacık anlatmam lazım. Sakın sıkılma, çok keyifli. Bir de e, Director of National Intelligence yani D N I'yı öğrenmemiz lazım. F B I gibi D N I'yı öğrenmemiz lazım. Nedir e, bu yapıların hepsi? Bir kere bunların hepsi D N I dediğimiz bu sisteme bağlı. Onu söyleyeyim. Hatta D N I'nin başkanı Amerika başkanı adına konuşma yetkisine sahip. O kadar güçlü. Çünkü Amerika'nın bütün savunması onda. Bütün stratejik gücü onda. Amerika on bir Eylül saldırıları ki kimine göre kurgudur, kimine göre gerçektir. on bir Eylül saldırılarıyla birlikte kendi yapısını, F B I'yi, C I A'yı ve diğer bütün iç, e, ajanslarını, ajans diyoruz bunlara, e, değiştirmeye karar verdi ve yeniden yapılanmaya gitti. iki bin dört yılında kendi içlerinde bir, e, tartışma yaptılar. Bu kongreye kadar gitti. Ve terörizmi önleme istihbarat reformu yasasını yeniden şekillendirdiler. Amerika on altı teşkilatı D N I dediğimiz bu F B I gibi D N I yapının altında topladı. Şu an ekranda gördüğünüz kurumlar. D N I'nin yaptığı bir tek şey var. Bu kurumların hepsinin birlikte çalışmasını sağlamak. Normalde F B I ile C I A arasında bir bağlantı yoksa, vardı tabii ki de çok büyük bir bilgi saklama da vardı. Bunları bir araya getirmek ve bilgi saklamalarını engellemek. Şimdi neden bunlar birlikte çalışmıyordu? Veya N S A, National Security Agency neden var? Bunları anlamak için ilk önce Amerika'nın yapısını anlamamız lazım. Amerika'da ekranda gördüğünüz üzere elli eyalet var. Ve elli eyaletin kendi yasaları var. Bir yerde bir şey suçken bir yerde değil. Bir yerde hız limitinden dolayı siz hapse girerken, arabanız belki, e, el konulacakken bir yerde o asla suç değil. Bir yerde silah taşımak gayet aileler arasında fantastik bir olayken, bütün aile silahlanıyorken bazı yerlerde o kadar kolay silahlanmanız mümkün değil. Şimdi elli eyaletten ve bir federal bölge olan Washington'dan oluşan bir federal cumhuriyetseniz, Türkiye'den çok farklı mantığı, e, ki Hawaii bir eyaletti mesela. Bu Hawaii eyaletinin Honolulu diye bir başkenti var. Her eyaletin bir başkenti var. New York bir eyalettir. Başkenti New York değildir. Albany'dir. Anlatabiliyor muyum? Bu arada mesela New York eyaleti de New York şehrini New York City N Y C diye ayırıyoruz. Filmlerde öyle görürsünüz. Ben daha önce Amerika nasıl yönetiliyor diye bir video çekmiştim. Oradan meclislerin mantalitesi nasıl yönetildiğini izlersiniz. Oraya hiç girmeyeceğim. F B I ve C I A'yı doğru anlamanız için sizi bin yedi yüzlere kadar götürmem lazım. bin yedi yüzlerde İngilizler, bin yedi yüzün son çeyreğinde İngilizler mağlup edilmiş. Biliyorsunuz Amerika'yı İngilizler aslında kökledi. Gerilerinde onlar var. Jamestown falan girmeyeceğim. Şimdi Amerika tarihi de var. Onu da izlersiniz. Amerika Birleşik Devletleri bağımsızlığını ilan etmiş. İlk başkan çok kral yetkilerine sahip olsun kimse istemiyor. George Washington. George Washington o dönem on üç eyalet var. on üç eyaletin başına getiriyorlar. İstiyorlar ama onda da bir İngiliz kralı gibi manyak bir yetki istemiyorlar. Kraldan bıkmışlar. Diyorlar ki ya bir başkanımız olsun ama böyle her şeyde karışmasın. Dolayısıyla federal bölgelerin başındaki federal devletin topu topu üç yetkisi var. Bir, gerekirse savaş açmak. Dış ülkelere savaş açmak. İki, dış devletlerle ticaret ilişkisi kurmak. Üç, dış devletlerle diplomasi ilişkisi kurmak. Başka hiçbir yetkisi yok ha. Bu kadar. Yani bana karışma diyor. Ben eyaletimde istediğimi yaparım. Federal devletlerin öyle vergi toplayayım sizden, ülkeye vergi verin. Yani şöyle düşünün. Atıyorum Marmara bölgesinin Ankara'ya vergi ödemediğini düşünün. O mantıkla. Kanun yapma gibi, ordu toplama gibi bir yetkisi yok. Bir anda hoppa ben savaşa giriyorum deyip her yerden, o dönem için konuşuyorum, asker toplayamıyordu Amerika. Dolayısıyla George Washington'ın canı çekti. Ee, kuzeye güneye bir yere savaş açacak, Meksika'ya falan. Eyaletlerle konuşup onları ikna etmesi gerekiyordu ki savaşa girsin. Eyaletlerden ordular gelecek, birleşecek. Ondan sonra tekrar kendi topraklarına, eyaletlerine geri döneceklerdi. Para basma yetkisi bile eyaletlerdeydi. Eyaletlerin kendi bankaları vardı. Sonrasında baktılar ki bu kadar da yetkisiz bir başkan aslında çok da bir işe yaramıyor. İki yetki daha eklendi. Bunlardan bir tanesi deniz aşırı ticareti arttırmak için. Bu bir kıta ülkesi olduğu için. F B I C I A'ya geleceğim, merak etmeyin. Deniz yoluyla gelen ithalatlarda gümrük vergisi, gümrük vergisini alma hakkını ona verdiler. Çünkü gümrüğü kontrol et. Ülkeye ne giriyor ne çıkıyor bak. Ve bunun sebebi de aslında korsan faaliyetleriydi. Özetle donanma burada ortaya çıktı. Yani Amerika'da farkındaysanız U S S Enterprise, U S S bilmem ne, donanmamız çok güçlü, yaşasın Navy'ler falan. E, bu yüzden var. Çünkü o dönemde bile Amerika için donanma, yani Amerika'nın denizden gelecek saldırılara karşı savunulması ülkenin sorunuydu, federal devletin sorunuydu. Kendi içerisinde nasıl olsa bu bir kıta, etraftan sağdan soldan çok saldırı gelmeyeceği için kendi içinde ne yaşayacakları kendi sorunuydu. Donanma bu yüzden milli bir olaydır Amerika için. Federal devletin o dönemki gücü köleliği yasaklamaya yetmiyordu. Eyaletlere kalkıp ya siz köleliği yasakladım size köle yapmayın yasak diyemiyordu ama bu deniz aşırı ithalatı yasaklayabiliyordu. Dolayısıyla dediler ki e, biz köle ithalatını yasaklıyoruz.
Abraham Lincoln döneminde bu bayağı tepeye çıktı. Dolayısıyla köle ithalatını yasaklıyoruz demek ki o zaman biliyorsunuz köleler böyle gemilere diklemesine yatayına konulup öldüğü kadar ölür, geri kalanı gelir Afrika'dan Amerika'ya getiriliyorlardı. Çok özetlersek Kuzey-Güney Savaşı'na kadar gitti iş. Şimdi Kuzey-Güney Savaşı'nda Kuzey'in şansı büyüktü. Kuzey zengindi. Güney garibandı. Güneyliler köleleri istiyorlardı. Aslında kölelik işin bahanesiydi. <clears throat> Abraham Lincoln zaten bu tür yasaları, kanunları, federal gücü arttırmayı istiyordu. Amerikan İç Savaşı çıktı. Amerikan İç Savaşı e, Kuzey'in galibiyetiyle bitti. İşte Güney'de savaş bittiğinde, savaş Güney topraklarında geçtiği için muazzam bir yıkım vardı. Kuzey ile Güney arasında bizim şimdi Batı ile Doğu arasındaki gibi bir yirmi yıllık fark buradan oluşur. Kültürel fark. Aslında Kuzey, aslında iç savaş Amerika'da bu farkı daha da arttırdı ama Amerika'ya gittiğiniz zaman güneydekiler biraz daha hani şeydir, tatsızdır, <laughs> biraz daha kabadır. Bizim doğudakiler kabadır demeyeyim, yanlış anlamayın, kültürel farktan bahsediyorum. Peki bütün bu savaş olduktan sonra artık kölelik falan da kalkmış. Yeni tatsızlıklar olmasın diye Amerika dedi ki ya dedi bin dokuz yüz sekiz yılında F B I'yi kurdular. Ee, C I A'nin kuruluşu çok daha geç. İkinci Dünya Savaşı döneminde geliyor. bin dokuz yüz kırk yedide. Milli Güvenliği de bin dokuz yüz elli ikide kuruyorlar N S A'yı. Ama F B I bin dokuz yüz sekizde kuruluyor. Ya arkadaş bizim topraklarımızda ne oluyor? Ne bir art, bir ajanlık, bir bir şey, işte sakat bir şey çıkar mı? Federal devletin üstünde bir haber alma sistemimiz olsun. Suçlara müdahale edebilsin. Hem haber alsın. Bugün mesela F B I'nin amacı haber almak değildir. Bugün F B I'nin amacı silahlı güçlere destek atmaktır. Bazı işte seri katilleri, uyuşturuculuğu, vergi kaçırma gibi suçları ele alıp bir an önce çözüme ulaştırmaktır. Ama federal devlet o dönem F B I gibi bir güç elinde varken sadece alt sınırları koyabiliyor. Asgari ücret bu olacak diyordu. Eyaletler o asgari ücreti taban alıyordu. Yani üstlere karışmıyordu. Ee, Amerika'da bazı yerler işte Texas, Tennessee, Alabama, Louisiana gibi yerler biraz yobazdır, biraz geç gelişir. Burada şiddet suç daha yüksektir. Anlatabiliyor muyum? Yani her şey e, yanlış sayılmaz. E, Meksika'dan da bolca uyuşturucu geldiğini düşünürsek karteller falan filan. Dolayısıyla F B I'ın bu e, bölgelerdeki Amerika'nın iç güvenliğini de ilgilendirecek terör suçları, vergiden kaçınma mesela vergi kaçırma vatana ihanettir, kaçınmak da vatana ihanettir. Bu gibi şeyler F B I'yi ilgilendirmeye başladı. Yıllar içerisinde C I A falan kuruldu. Ve sonra da N S A. N S A dediğimiz şey yirmi dört isimli bir dizi vardı Jack Bauer karakterinin. Orada Jack Bauer karakteri aslında N S A'ye bağlıydı. Hemen bir üzerine mesela House of Cards'ta da aynı şekilde N S A vardı. N S A tüm dünyadaki N S A silahlı bir F B I gibi yat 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 Rıza Baba gibi al bunu al bunu değildir. N S A, o ne olduğunu anlatayım. F B I ve C I A'ya gelelim. Tüm uyduları, tüm interneti, tüm kameraları denetleyendir. Big Brother N S A'dir.
Çin uyduları hariç, Rus uyduları hariç her şeyi görür. Her şeyi. Belki onları da görüyordur, anlaşmalılardır bilmiyorum. Ama Elon Musk'a babasının hayrına o kadar uyduyu attırmazlar. Dünyadaki, Türkiye'dekiler dahil muhtemelen, bütün trafik kameraları, güvenlik kameraları, her şeye ulaşabilen, WhatsApp'ınız dahil her şeyi okuyabilen şeye N S A denir. C I A ve Drug Enforcement Administration, yani uyuşturucuyla mücadele ve C I A, Merkezi Haber Alma, bunlardan bilgi alır. Amerika istihbaratı en fazla bilgiyi N S A'den alır. C I A'nin işi şudur. Amerika toprakları dahili ve dışındaki her şeyi bilmek. Ama genelde C I A dış toprakla ilgilenir. Uluslararası tehditlerle. F B I Amerika'yı kendi içinde bir düzenle oturtturmak için vardır. C I A o kadar etkilidir ki Domuzlar Körfezi çıkartması gibi bin dokuz yüz altmış birde Küba'nın içini karıştıracak, Küba ile ilgili başarısızdır ama bu girişim, darbe işlerini bile o görevlendirir. bin dokuz yüz elli dörtte C I A Guatemala'da darbe düzenledi. bin dokuz yüz seksen altıda İran'daydı. İran kontra skandalını, İran Gate denilen bir olayın içinde çıktılar. Oraya bile, yani kukla hükümetleri falan C I A yönetir. C I A ajanları, C I A başkanları bu açıdan değerlidir. İran'a silah satıldı, işte bu İran Gate skandalında ortaya çıktı. F B I daha çok e, uyuşturucu ticareti, yolsuzluk, yolsuzluğun en üst seviyeleri, beyaz yaka suçları, A B D'deki terör suçları, dolaylı casusluklar, istihbarat operasyonları gibi şeylerle uğraşır. Eğer bir eyalette bir suç işlendiyse F B I direkt ilgilendirmez. Ama iki üç eyalette, eyaletler arası bir olaysa o zaman F B I işin içine girer. Höst kimliğini çıkarır, F B I der ve olaya müdahale edebilir. Ya da o eyaleti aşan bir olaysa, bir salgın, bilinmeyen, ilginç bir olay, o zaman yine F B I ilgilenir bu konuyla. Bir suç bir eyalette işlendi, başka bir eyalete gitti, F B I'yi bağlar. İsterse ama. Çünkü Amerika'da State Trooper denilen geçiş bölgelerindeki polisler var. Eyalet polisleri var, eyalet şerifi var, var oğlu var. Eyalet Amerika'da suçla mücadele çok kapsamlı. Bizdeki gibi bekçi polis M İ T değil. <laughs> Bu kadar basit değil. Aslında bizde de belki basit değil de biz bunları biliyoruz, tamam mı? Bizde öyle kimliğini gösterdiğinde havalı olan bir birim yok. Yani polis diyor, gösteriyorsun, ne varsa indiriyorsun bütün çantayı. C I A canı çekerse N S A'nin kaynaklarını kullanarak bankalar arası para trafiklerini inceleyebilir, e-maillerinize bakabilir. C I A istediği her şeye ulaşabilir sizle ilgili. F B I geçmişte olanlarla ilgilenirken C I A olabileceklerle ilgilenir. F B I için ortada bir suç olması lazım. Bir sıkıntı, bir problem. Onun üstüne gider, delilleri inceler. C I A biraz daha farklı. C I A gelecekte olabilecek olması muhtemel bütün her türlü baş, başına gelebilecek Amerika'nın belayı inceleyebilir. Bu bahaneyle de istediği her şeyi inceleyebilir.
Sen terörist olabilirsin, e-maillerine bir bakayım mı diye dalar. C I A ajanları daha gizlidir. Filmlerde ve höst ben C I A'yim demezler. F B I ajanları kimlik gösterirler. Ve F B I mesela Amerikan Adalet Bakanlığı'na bağlıdır. C I A ise bir yere çok bağlı değildir. Aslında bir tür sivil toplum örgütü gibidir. Başkana direkt bağlıdır diyebiliriz. Çok özetlersek F B I Amerika'nın içindeki düzeni sağlarken C I A dünyadaki düzensizliği sağlar, darbeleri yönetir, ülkelerin iç işlerine karışır. İşte C I A ve F B I'nin farkı budur.